Arkadaşlar merhabalar. F C yirmi dört maceramız devam ediyor. Hiç laf uzatmadan hemen maça başlayacağım ama öncelikle bir puan durumumuza bakıyoruz. dört puan var arada. Juventus bayağı bir gelmiş. Kayıpsız neredeyse ilerliyor Juventus. Bizim kesinlikle tüm maçları kazanmamız lazım. Şu anda Mart'tayız. Nisan, Mayıs, Haziran. üç ay var galiba. Olması lazım. Umarım kazanacağız ve güzel bir puan alacağız. Bu arada e, kaptanı değiştiriyorum. Roller. Kaptan Neymar Junior artık. Soldan kısa vuruş. Neymar Reis. Hepsi Neymar olacak artık. Uzun da Neymar. Kısa da Neymar. Neymar da Neymar. Hepsi Neymar Reis. Sen kafanı rahat tut. Evet. Merkez. Maç günü diyorum arkadaşlar. Maç öncesi raporu Sassuolo, Uzuni, Consigli, Heyzah var. Elhero Heyzah, Ricardo, Lauriente, Bayrami var. Tamam. Hemen maça başlıyoruz arkadaşlar. Tavares. Tavares. Ah be. Topu alır almaz bir tane şut çekebilirdim ya. Consigli, Uzuni, Matthew Henrique, Stevanovic, Uzuni tekrar, Bayrami, Abdülkadir. Allah kahretmesin. Slonina. Reis Slonina ya. Ensimba'ya bak. Ensimba şey oldu. Dani Alves mi ne oldu? Öyle tuhaf bir adama büründü. Marcelo mu? Dani Alves mi? Karışık bir şeyler oldu. Sacha Boey. Perteris. Perteris de fena oynamıyor ya.
Harris. Uzuni. Slonina. Slonina. Huerta. Huerta. E, kaptı topu. Aldı. Olmadı. Yani lige çıktığımız ilk zamanda şampiyon olabilirsek arkadaşlar ne mutlu bize diyorum. Gallardo. Slonina uzak uzağa oynadı. Tavares'e gelir mi? Tavares aldı. Oy, Tavares. Kurt Harris. Neymar Junior. Neymar uzaktan şansını denedi ve golünü attı be. Reis. Biraz fazla şey yaptım ya. Bu nasıl bir goldür ya? Bakar mısınız? Çok güzel vurdu ama ya. Neymar Junior. Neymar'ı nasıl aldık ya? Quinones'i verdik. Üzerine Neymar'ı aldık. Ama para da verdik tabii. Bayağı bir para. Zar zor. Parayı bulduk yani. yüz yirmi bin haftalık yüz yirmi bin alıyor Neymar bu arada. Haftalık değil mi? Haftalıktı. Aynen. Abdülkadir. Abdülkadir. Ah be. Erlik. Erlik mi? <laughs> Ee, Bayrami. Ensimba. Ensimba alır mı topu? Alamadı. Ensimba kovalıyor. Uzuni çok kötü vurdu Uzuni. Bazur. Baye. Baye yavaş adımlarla ilerliyor. Porteris. Porteris pasını verdi, geçmedi. Abdülkadir. Tavares. Tavares vurdu, olmadı. Huerta peşinde. Huerta alamadı topu. Abdülkadir. Ensimba. Ensimba topu aldı. Ensimba tekrar topu aldı. Abdülkadir. Abdülkadir olmadı. Konsili. Konsili arkadaşlarına kızıyor. Ne yapıyorsunuz siz ya diyor. Oo! Bu burada bir faul var. Devam ediyoruz. Bayrami. Racic.
Abdülkadir verdi pasını, yetişebilir mi? Yetişemedi ya. Tüh. Tabi kimdi? Ensimba'ydı değil mi? Ensimba'ydı galiba ya. Gaya yok. Sol beyimiz Galla, Gallardo'ydu. Aynen. Sağ bek Ensimba'ydı. Tavares. Allah kahretmesin Tavares. Abdülkadir. Bıraktı Tavares'e. Bıraktı o da Neymar'a. Reis. İşbirliğine gel ya. Neymar. Yine halay çekiyorlar. Ben bunu izlemek istemiyorum. iki sıfır iz ya ilerleyebiliriz ama işte sıkıntıya uğramayalım diye şu anda ilerlemiyorum. Belki berabere kalırlar. iki iki gollü çünkü iki ikili averaj, yani iki averajımız iyi bir sonuç değil. İyi bir e, şey değil. Onun için biz garantiye birazcık oynamaya çalışıyoruz bu şu anda. Atıyorum yani üç sıfır yaparsak eğer onların bize ulaşması çok çok zor olur. Mevzu o şekilde ilerliyor. Sıra gelmeden gidemem ki ben, tutmaz ellerim. Huerta. O reis. Neyse devam edeceğim. Ensimba. Ensimba yetişemiyor arkadaşlar. Ben Ensimba'yı fark ettim. Ensimba yaşı, yaşıyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Yetişemiyor toplara. Neymar. Neymar. Çok güzel şutlar çıkartıyor reis ya. Arkadaşlar Ensimba yetişemiyor. Kesinlikle yetişemiyor toplara. Yani Max'la gidiyorum ama arkadaş yetişemiyor. Faul verdi. Oye. Niye böyle bir şey yaptım hiç bilmiyorum. Sıra gelmeden gidemem ki ben. Hala titriyorum. Bak. Llorente. Abdülkadir. Huerta. Huerta.
Nasıl offside ya? Abi offside nasıl oluyor ya? Gözünüzü seveyim. Kyriakopoulos. O nasıl bir isim? Kyriakopoulos girmiş. Sıra gelmeden gidemem ki ben, tutmaz ellerim. Seni görmeden zaman geçiyor. Bekliyorum bak. Bozur kendini önüne koydu reis. Engelledi. Neymar Junior vallahi takımı kurtardı ya. İlk golü efsaneydi. İkinci golü İkinci golü nasıldı ya? İkinci golünü hatırlamıyorum. Ha, ikinci golü çok iyi değildi ama ilk golü efsaneydi ya. Sersanti bedavaya milleti gönderiyoruz vallahi. sekiz yüz binlik. bir milyon alırdık biz ondan da. İşte. Juventus peşimizde mi? Vallahi Juventus şey gibi peşimizde yani. Sapık mıdır nedir Juventus? Palermo karşı oynayacağız. Arkadaşlar şeyimiz yok. Hani hata yapma lüksümüz yok. Onun için şu an tüm maçları oynamaya çalışıyorum. Yani atabileceğim tüm golleri neredeyse atmaya çalışıyorum. Ee, Tavares, Huerta, Neymar, Ömür. Neymar'ın overall'u bir, bir düşmüş. Bazur, Gallardo, Ensimba bu arada yetişemiyor arkadaşlar. Onun yerine bir oyuncu düşünebilirim. Ofoy mıydı neydi onu alabilirim. Bir şey. Bizim şu anki stoperi, hani şu anki stoper dedim, yedekteki stoperi onu sağ beke çekebilirim. Mantıklı olabilir. Mantıklı bir hareket olabilir. Deneyeceğiz yavaştan. Bakacağız. Ensimba çim çok kötüymüş ya. Huerta. Ensimba. Ah be. Pigliacelli. Verdi pası. Bukari'ye. Bukari'den geçmedi. Bukari'ye gelmedi çok. Brunori. Huerta. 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 Huerta'dan Ensimba'ya. Abdülkadir vurdu. Olmadı. Pigliacelli mi? Pocacelli miydi? Neydi? Neymar. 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 Vurdu gelişine. Gidemem ki ben tutma yerim seni görmeden. Di Francesco. Francesco bıraktı Huerta'ya. Huerta. Pigliacelli uzaklaştırdı. Yapabilecek hiçbir şey yoktu çünkü. Neymar. Neymar olmadı. Olmadı yine. Arkadaşlar oyuncularımızın boyu çok kısa.
Yani orta sahamız zaten Abdülkadir Ömür ve kim vardı? Manhuf muydu? Yok. Bir tane arkadaş var da belki onun boyu uzundur. Ama diğerlerinin boyu kısa. Francesco. Bazur. Vücudunu ortaya koydu. Neymar. Neymar'dan Huerta. Huerta olmadı, geçemedi. Bu da Tavares'e verdi. Tavares'ten Nsimba'ya. Topa sahip olma yüzde otuz sekize otuz sekiz. Ortada kalan top yüzde yirmi dört diyor. Ortada kalan top derken he. Francesco bastı gaza gidiyor. Bazur, Bazur hemen yanında. Nsimba. Efsane yetişti Nsimba. Gaza gelmeden hemen ki ben tutmaz ellerim. Tavares yetişemedi be Tavares be. Reisim be. on yedi yaşındaki reis. on sekize girmedi mi? on sekize girmemiş de olabilir. Huerta. Huerta. Segre. Neymar kovalıyor şu anda. Richidli Bazur. Tavares peşinde. Bukari de peşinde. Bilemem ki ben tutmaz. Porteris. Ah. Porteris'in boyu uzun. Lund. Daha çok kötü ya. Sıra gelmeden bilemem ki ben. Tavares. Tavares top ortada kaldı. Dantas. Brunori. Di Francesco. Nsimba. Huerta. Neymar Junior. Nasıl güzel verdi ya Huerta. Reisim, Meksikalı reis. Reis dedim aklıma Reis geldi. Reis'e de verdik ya. Tüh. bir milyona verdik onu da. Huerta çok güzel bıraktı topu ya. Neymar da güzel vurdu. Çok temiz vurdu. Neymar Junior. Vallahi şu an takım sırtlıyor ya.
Rete della formazione ospite con Il numero nove, Neymar.
Neymar Junior. Sıra gelmeden. Ya biz Neymar'a söyledik, dedik ki. Ben şakasını söylüyorum tabii de. Neymar'a söyledik. Dedik ki işte ya Neymar dedik şey yapalım. Sana on numarayı verelim dedik. Dedik ki yok dedi. Tavares bizim e, ülkenin geleceklerinden birisi. Onu da kalsın dedi. Ben, bize tamam dedik yani ne yapalım. Neymar Junior. Olmadı, Allah kahretmesin. Şimdi gol at, atmasınlar da. Atal. Biraz ağır bir oyuncu ya. Bizim İngiliz orta saha. Kiralık aldığımız. Di Francesco. Allah seni kahretmesin. Vallahi gol oldu zannettim. Sonraki maç Palermo Juventus. Bu haritayı çıkartalım. Cavallero'yu alalım. Cavallero biraz mutsuzdu bu aralar. Reis Cavallero. Al. Seni aldım oyuna. Umarım ee, yüzümüzü kara çıkartmazsın. Abi nasıl bir şey yapış bu ya. Getiriyorum bak. Neymar Junior. Oy Abdülkadir Ömür. Neymar. Trivela. Ayağının dışıyla güzel bıraktı Neymar Junior. Hala titriyorum bak. Güzel bıraktı. Sıra gelmedi. N C B'yi çıkarttık arkadaşlar. Opa, Opia'yı aldık. Bakalım sağ bekte güzel işler yapabilecek mi?
A segno la formazione ospite con il numero nove, Neymar.
Neymar Junior. Neymar. Oy. Neymar. Hat-trick yaptı reis ya. Neymar'ı El Hilal'den para karşılığı aldık getirdik. Aslında para karşılığı almadık. Dedik ki ya Neymar dedik. Bak şimdi sen orada tamam para için oynuyorsun da ben sana aldığının çok az aşağısını vereceğim. Ama sen efsane olacaksın ve Şampiyonlar Ligi'ni tekrar kazanacaksın. Böyle bir şey yapacaksın dedik. O da tamam dedi. Okey dedi. C dedi. Tamam dedi, geldi. Size inanıyorum, güveniyorum dedi.
Rete della formazione ospite
Umarım biz de kazanacağız ve vaatlerimiz boşa çıkmayacak yani.
Neymar.
Tabii onlara bağlı. Yani teknik direktör ne yapsın? Teknik direktör sadece adamlara şey yapıyor. Oyunu öğretiyor. Yani nasıl taktiği öğretiyor. Nasıl yapacaklarını gösteriyor.
İşin şakası bu. Şimdi biz oyunumuza dönelim. Çok fazla şey yapmadan. Ah be Mert Hakan. Abi Mert Hakan o kadar iyi oynamıyormuş ya. Ben daha iyilerini alınca fark ettim. Çeşitli Bazur. Reis Bazur ya. Bazur biraz yavaş ama yani yapacak bir şey yok. Oy, çok güzel pas var. Insigne. Roberto Insigne olması lazım bu. Oy. Bukari. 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 otuz yaşındaki delikanlı. otuz yaşındaki delikanlı olmadı. Pigliacelli. Ah, bitti maç. üç sıfır. Neymar, Neymar'a teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Neymar'ın golleriyle. dört deneme üç gol. dört kere kaleye şutu çekiyor. Pardon, dört kere deniyor. üçü gol oluyor. Adam gibi adam Neymar. Juventus yenmiş Hellas Verona'yı ya. Tüh. Puan durumu. Averajla şu an biz yine öndeyiz de şu an altı puan fark var. Sıkıntılı bir durum şu anda. Milli takım teknik direktörlük istemiyorum. Sersant'ı ayrılsın. Ne yapayım kardeşim? Ee, hemen bir bakıyorum kaç dakika, kaç dakika olmuş. yirmi dakika olmuş. İyi, fena değil. Biraz ilerleyelim bakalım. Maç günü diyoruz. Ya da şöyle yapalım arkadaşlar. Yavaştan bu e, bölümü de bitirelim. Bir sonraki maçta da Genoa'ya karşı oynayacağız. Zaten çok bir maç kalmadı. Zaten yirmi sekiz maç oynamışız. Bir beş altı maç daha vardır diye düşünüyorum. Hani tak şey yok mu şurada? Hemen bir e, ofis diyorum. Takvim. Aynen, takvime bakıyorum. Şimdi Genoa'ya karşı oynayacağız. yüz gün sonra açılıyor diyor. Oo, daha varmış. Ha, yokmuş. İki maç mı kaldı? Yok ya. Daha var. Şimdi kupa var. Torino ile oynayacağız. Juventus'la oynayacağız. Milan, Milan. Oho. Arkadaşlar bu transfer şey. Yani önümüzde bir yaklaşık üç, dört, yedi, on, on iki maç var. on iki maç sonra arkadaşlar transfer dönemi açılıyor. Ve artık biz de daha ileri, daha güzel şeyleri düşünebileceğiz. Umarım bir sıkıntı çıkmaz. Çok teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.